Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dragon Mu Online oynayacağız. Yanımda da kuzenim olan Murat Kaan var. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Buradan da video selamlar.
Arkadaşlar burada hem tanıtım videosu olacak, hem de şey videosu olacak, oynanış videosu olacak.
Hem de oynanış videosu olacak.
Yani bir nevi tanıtım videosu olacak. Oynanış çok göstermeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Murat stadyuma gidelim. Ben stadyumdan sonra sana gel, gel dediğim yere gel.
Ben stadyuma geldim abicim.
Ben de geldim. Sen beni takip et.
Takip ediyorum.
Ben yavaş gideyim. Arkadaşlar oyun birazcık
Git ya git, hızlı git. Akreplerin olduğu yere gidelim mi?
akreplerini orada keseceğiz zaten. Arkadaşlar oyun birazcık kasabilir. Hem yaratıktan dolayı.
Ben bunları keserim, sen git.
Gel gel, orada kesmeyeceğiz. Yukarıda akrepler ya. Arkadaşlar bu oyunu size şimdi şöyle tanıtayım ben. Sonra Lorenzi'ye gideceğiz. Orada işte anlatacağım. Arkadaşlar Manisa'nın M'sine bastığınız zaman Murat sen kes bunları.
Ben kesiyorum. Canım azaldı, öldüm.
Arkadaşlar Manisa'nın M'sine bastığınız zaman burada otomatikmen haritalar açılıyor arkadaşlar. Bu haritalar açıldığı zaman istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Ondan sonra One'ın V'sine bastığınız zaman
Envanterimiz gözüküyor.
envanetleriniz açılıyor işte, konuşamadım. Ondan sonra ben de ölüyordum.
Ben öldüm.
Ben seni çekerim. Arkadaşlar sonra C'ye bastığınız zaman da level'ınız gözüküyor.
Ben gelirim, sıkıntı yok.
Ceyhan'ın C'sine bastığınız zaman. Ondan sonra
Mesela hocam, abicim benim 87 level'ım var.
aynen arkadaşlar Pırasa'nın P'sine bastığınız zaman da partideki kişinin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ondan sonra yani pek tanıtacak bir şey yok. Bu kadar. Şimdi biraz da şeyden bahsedeceğim şimdi birazcık. 200 level olalım. Lorenzi'ye gideceğiz işte. Ondan sonra tanıtacağım oyunu yavaş yavaş arkadaşlar.
Geldim abi.
Biraz da oynanış videosu olacak işte.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer bu video 15 like gelirse Cuma günü, yani bugün çarşamba 1. ayın 20'si, Cuma günü büyük ihtimalle yayın açarım. Onda da onu
Evet arkadaşlar. Beni Brawl Stars'ta 18K'ya, Berat abi de 16K'ya kasacağız. Canlı yayın.
16K'ya kasarız arkadaşlar eğer müsait olabilirsek. Bu arada şey diyecektim.
Evet.
Ha, bu büyük ihtimalle şeyden açarım arkadaşlar yayını.
YouTube'da.
Telefondan açarım. YouTube'dan açarım da. Telefondan açarım çünkü Brawl Stars şeye yüklenmiyor. Bilgisayara inmediğinden dolayı normalde bilgisayardan da açarım ben yayınları da. Eğer o şeyde canlı yayında 30 kişiyi geçersek arkadaşlar bu Dragon Mu'da 20.
Yani bak
resete ulaşacağız. Murat'ı da 15 res yapacağız arkadaşlar.
arkadaşlar mesela benim şu an resetim bakayım. 5 resetim var benim. Berat abimin de 10 reseti var.
Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada açayım. Göstereyim. Gördüğünüz gibi 10 reset var. Birazcık basacak varmış. Ben basayım. Ha, bu arada basacaklar da yani point basma konuşamadım. Basacağınız zaman Enter'a tıklayın.
Ölüyorum abi, yardım et.
Ondan sonra evet arkadaşlar, demin kardeşim girmişti odaya. Ne diyordum? Arkadaşlar eğer şurada şey görüyorsunuz, point yazıyor değil mi? O pointleri istediğinize basın. Ama ben onları da anlatacağım size neye basmanız gerektiğini.
Evet arkadaşlar. Mesela benim şu an ben şu an 2000 puantim var. Hatta 2800 puantim var. Ben binini enerjiye basacağım. Enerjim çok az benim çünkü.
Enerjiye gerek yok. Sen STR'ye basacaksın.
Evet, STR çok lazım arkadaşlar.
Sen STR arkadaşlar, bende de 5000 basacak varmış point olarak. Yanlış anlamayın. Sonra point basmak
Ben şu hatta şurada basayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Enter'a tıklıyoruz.
ben anlatayım Murat. Sen orada dur. Arkadaşlar Enter'a tıklıyoruz. Slash işaretine tıklıyoruz. Ondan sonra ekranda gördüğünüz gibi şuraya bakın mouse'un.
Ben STR'ye bastım.
Ondan sonra şurada da şey oluyor. STR oluyor. Bu agility yazıyor ya arkadaşlar. Onu agi olarak yazıyoruz. Yani şöyle agi, sonra boşluk bırakıp 5000 mesela. Ben basmayacağım şimdi. Mesela şuradaki sta yazıyor ya. Ondan sonra ona da bit yazıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim gibi bilgisayarınız varsa mesela Lenovo, Windows 10 bilgisayarlarınız varsa arkadaşlar Shift tuşuna basıp 7'ye basacaksınız. O zaman flash oluyor arkadaşlar. Shift tuşuna basıp 7'ye.
Aynen. Arkadaşlar eğer sta yazıyor ya burada da arkadaşlar. Onda da aynısını yapacaksınız. ADD yazıp bit yazacaksınız. Ama bunda sta yazdığına bakmayın. Siz bit yazacaksınız. Bu buradaki canınızı yükseltir. Hani benim bura yeşil ya. Şunlar zehirlediği için akrepler. O canınızı yükseltir. Ama çok basmayın buna. En fazla bir 250 falan basın arkadaşlar. Çünkü çok...
Benim mesela şu an arkadaşlar 370. Yani mesela siz bu kadar da basabilirsiniz. Berat abim dediği gibi 250 de basabilirsiniz ama çok basmayın. 400'den fazla basmayın. Hatta 500'den fazla basmayın.
Aynen. Çok basmayın. Sonra ENG yazıyor ya arkadaşlar. ENG yazan yere ENG yazmıyoruz. N yazıyoruz şöyle. Şurada gördüğünüz gibi en altta.
Bu enerji konumlu değil.
Aynen, çok önemli değil. Sonra bu DL'ye özel bir şey var. Command yazıyor ya. Command'ın kısaltılmışı neydi ben unuttum. Ha, KMD yazıp boşluk bırakıp istediğiniz sayıyı, yani burada kaç pointiniz varsa, benim gibi 6000 pointiniz varsa istediğinizde dağıtabilirsiniz. Ama karakterinizin hangi karakter olduğuna bana sorun. Yani demin anlatacağım şimdi birazdan. Kaç level olmuşuz? 200 level olmuşuz. Murat, ben Lorenzo'ya gidiyorum. Sen de oraya gel. Bir STRL basayım.
Ben bunları kesip geliyorum abi hemen. Şunları kesip tamam. Ben şimdi Lorenzo'ya gidiyorum.
STRL'ye 5000 bastım arka. Hatta 6000. Sen git, geliyorum ben. Çünkü oyunu tanıtacağım biraz daha.
Ben Lorenzo'ya geldim.
Tamam. Ben de gidiyorum arkadaşlar şimdi Lorenzo'ya.
Arkadaşlar şimdi Berat abi göstersin. Berat abi ben ortadayım.
Ben de ortadayım, geldim.
Gel.
Arkadaşlar şimdi oyunu tanıtacağım size. Burada bir tane küçük kız gibi bir şey var ya arkadaşlar. Burada
Ona tıkladığınızda.
mana var. Mana şu mavi olan yerde mana. Sonra şu yeşilde hani demin göstermiştim ya, yeşil bir şey çıkıyordu akreplerin olduğu yerde. Ondan alıp canınızda fullleyebilirsiniz. Yani bu çok önemli değil. Sizin için en önemlileri arkadaşlar bir tane elma alacaksınız, 255 tane.
Arkadaşlar burada bir durduralım.
Arkadaşlar orada durdurduk, bir şey oldu demin. Dediğim gibi arkadaşlar burada size en çok önemli eden şey elma ve şu mavi şeyden arkadaşlar. Bunları almanıza gerek yok.
Arkadaşlar elma gibi gözüküyor ama elma adı normalde elma gibi gözüküyor ama aslında bu can arkadaşlar. En önemlisi bu.
Aynen arkadaşlar, en önemlisi bu mana. Arkadaşlar siz oyunda beni bulabilirsiniz. İsmim Ottoman. İsmim Ottoman. Babam koydu ismimi.
Beni de bulabilirsin arkadaşlar. Benim ismim de Murat.
Aynen. Beni bulabilirsiniz. Ben de para bol, gördüğünüz gibi oyunda para. Ben size aktarabilirim. Set bulabilirim.
Benim de param var ama neyse.
Aynen set bulabilirim arkadaşlar size. Hatta gelin o yeri de göstereyim.
Arkadaşlar ben de size set bulabilirim. Arkadaşlar şimdi burada bir tane kız var. Buradan kıyafet alabiliyorsunuz.
Orada değil.
Durduralım abi şurada. Durduralım.
Evet arkadaşlar, Murat'ın siz öyle dediğine bakmayın. Pardon, yanlış bir şeye tıkladım. Ha, Murat geliyor.
Sıkıntılar var arkadaşlar.
Arkadaşlar burada DL'nin olduğu yer. Yani benim şu anda bu almış olduğum karakterin setleri var burada. Siz bana bir sorun arkadaşlar, hangileri Berat daha iyi diye. Ama siz muhtemelen iyi bakın arkadaşlar buraya. Siz hep şunlardan alın arkadaşlar. Şu, şu, sonra şu, şu, şu. Bir dakika, daha iyileri var mı? Yok arkadaşlar. Şurada da büyülerimiz var arkadaşlar bizim. DL'ye özel has büyülerimiz. Burada da
Abi param var mı senin? Bana biraz para atsana.
param mı? Param var benim. Bir dakika arkadaşlar. Murat'a bir para atayım. Neredesin sen?
Örümceklerin yerdeyim abi.
Ha tamam. Geliyor. Neredesin?
Topluyorum. Örümceklerin olduğu yerde para topluyorum.
Sen orada parayı topla yaz.
Resetleyemem.
Arkadaşlar Murat'ın
Arkadaşlar şimdi
sesi biraz gıcırtılı gelebilir.
kötü gelebilir çünkü sıkıntılarım.
Aynen. İnternetinde sıkıntı var. Arkadaşlar pardon burayı
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, 400 level olduğunuzda resetlemeniz lazım.
Ha, onu da bahsedeyim tam hatırlatmışken. Arkadaşlar şu altta gördüğünüz yerde reset yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra otomatikman reset
Ama bu arada arkadaşlar 200 bin 200 milyar altını hemen siz resetleyemezsiniz.
aynen biriktirmeniz lazım.
Bu bana çok olmuştu.
Beni bulun gerekirse arkadaşlar. Arkadaşlar siz reset
Para atarım, ben de atarım. Mesela şu an kaç altınım var?
kaç var?
Para topluyorum.
Arkadaşlar şu anda reset yazdığınız zaman otomatikman şuradaki yere atacak sizi. Göstereyim birazdan. Oraya da geleceğiz. Arkadaşlar deminki yaşlı bir tane adam vardı ya arkadaşlar. Ona gitmeyin. Burada bir tane kız olacak. Buna gidin, buradan alın arkadaşlar. Ben size veririm olmazsa benden isteyebilirsiniz. Yorumlara yazın eğer istiyorsanız.
Abi otomatik nasıl otomatik savaşıldığını da anlat.
Aynen onu da anlatacağım. Arkadaşlar şu an bende bulunan kılıç bu. Siz gidin bunu da alın. Bunu alın arkadaşlar. Ben de bulunan kılıcı alın. Yani benimkine bir bak.
Arkadaşlar benim kılıcım da 2 tane. Beni daha geliştirdi.
Aynen. Benim gerekirse inventory'mi yani emanetlerimi gerekirse bir ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Seti öyle bakarak yapabilirsiniz. Sonra şunlar çok önemli değil. Ben de bilmiyorum ne olduklarını. Eğer başka bir karakteri açacaksanız arkadaşlar burada Dark Wizard mesela. Dark Wizard falan açın arkadaşlar. Kendiniz bilirsiniz yine. Ben orayı da göstereceğim.
Arkadaşlar benim de Blade Knight yani BK kasıyorum ben.
Arkadaşlar burada da
Arkadaşlar burada demirci var. Buradan da kılıç alabiliyorsunuz demirciden.
aynen arkadaşlar burada da kılıç var. Burada çok DL'nin büyüsü yok. Aman DL'nin kılıcı yok.
Burada da bir kız var arkadaşlar. Buradan da kalkandı. Ondan sonra Murat'ın olduğu,
Burada arkadaşlar BK'nın kılıcı yok. Burada ben gittim öbür taraftan aldım kılıcı.
aynen. Murat'ın
Ama kötü bir kılıç almışım, o yüzden beni güçlendirdiler.
aynen.
Berat abi.
Aynen arkadaşlar. Sonra Dark Wizard'ın büyülerini, ondan sonra şeylerini nereden alacağınızı göstereyim. Setlerini falan. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar isterseniz.
Arkadaşlar ben büyü yani Dark Wizard da, yani Dark Wizard seçerseniz Berat abi size göstersin. Oradan büyü alabilirsiniz.
Arkadaşlar bunlar Dark Wizard yazıyor gördüğünüz gibi.
Sadece arkadaşlar Dark Wizard büyü yapabilir.
Dark Wizard büyü yapabilir. Sonra bakın orayı da göstereceğim arkadaşlar. Sonra şurada bir tane, buna gerek yok. Buradan pelerin falan alabiliyorsunuz. İşte kanat falan alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben kanat aldım bir tane.
sonra burada buff alabiliyorsunuz. Birinci olana tıklarsanız. Bende şu anda var. Ondan sonra başka anlatacağım ne var? Şunu anlatıyorum arkadaşlar. Siz gidip o deminki gösterdiğim büyücü Dark Wizard'ın olduğu yerden almayın. Çünkü oranın armorları düşük. Yani defansınızı düşürün arkadaşlar onlar. Siz gidip de oradan almayın. Ondan sonra buradan alın arkadaşlar. Burada da zaten şeyleri var. Soul Master'dı, oydu buydu. Zaten Dark Wizard Soul SM'ye giriyor arkadaşlar. Soul Master'a giriyor. Şimdi reset atacağınız reset onu göstereceğim. Reset atacağınız zaman ne yapacağınızı. Şöyle slash yapıp arkadaşlar reset atacaksınız. Şu tarafta.
Reset'e basacaksınız arkadaşlar. Bu arada korkmayın level'larım gidiyor diye.
Aynen.
Arkadaşlar level'larınız gidiyor ama tekrardan toplayacaksınız. 400'den fazla level olamaz.
Evet arkadaşlar, Murat'ın sesi gidip geliyor internetinde sıkıntılı olduğu için. Arkadaşlar reset yazdıktan sonra direkt otomatikman oyun ekranına atacak siz. Yani karakterinizi oluşturduğunuz ekrana atacak. Korkmayın oyun attı beni ya, yani dışarı attı nasıl girerim diye. Tekrar karakterin üstüne çift tıklayıp girebilirsiniz. Sonra Davias diye bir yer var Murat. Ben seni çekeyim oraya.
Bu arada arkadaşlar 200.000 altın olamadan siz reset atamazsınız.
Bakın Noria'yı da göstereyim size. Noria'da da bir yerler var. Eğer kasa var. Ha, kasayı anlatmadım arkadaşlar. Mesela kasa var. Bu kasalara da istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz.
Kasayı ben de bilmiyorum.
Nerede gereksiz eşya varsa koyabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bundan da bahsedeyim. Bunlar çok önemli. Mesela burada life'lar var. Ondan sonra kaoslar falan var. Jewel Chaos. Bunları kasanıza bırakın. Ne olur ne olmaz. Yanlışlıkla yere falan atarsınız. O yüzden koyun. Ben bunları koyuyorum şimdi. Şunları da koyayım.
Evet, şunları koyayım hemen. Geliyorum. Şunları da koyayım. Kasamı aman anahtarı.
Biraz bana altın atsana abi.
Tamam, atayım, birazcık bekle. Şuradaki Elif.
100 bin yeterli.
Tamam, 100.000 yeterli mi? Tamam, ben atarım hemen sana. Arkadaşlar burada da
Resetleyeceğim de birazdan.
Elif Lala diye bir şey var. Gördüğünüz gibi. Burada da Elif'in elf olan şeylerin büyüsü. Elf açarsanız burada büyüleri falan var elfin işte. Arkadaşlar benim size tavsiyem şunlardan almayın. Bunlar zaten çok düşük gördüğünüz gibi. Gidin altta şeyler var ya. Şunlar şu anda görüyorsunuz zaten ekranda. Bunlardan alın arkadaşlar.
Neredesin abi sen?
Sen bilmezsin orayı. Ben çekerim birazdan seni de.
Tamam.
Arkadaşlar sonra Davias diye bir yer var. Bekleyin arkadaşlar. Ben Murat'ı bir çekeyim hemencecik. Hemen geliyorum.
Bekliyorum abi.
Burada bekleyin.
Yerim.
Evet arkadaşlar, ben Murat'ı çektim gördüğünüz gibi yanımda şu anda.
Arkadaşlar bu arada bir yeni karar aldık. Artık biz introlarımızı koymayacağız.
Aynen, introları koymayacağız. Bu arada şu kadını göstereyim size. SM ya da Muze Elif olacağınız zaman yani ben orayı da göstereceğim diyorum ama göstermeyi unutuyorum. Oyunda birazcık kasabilir arkadaşlar video programını açtığım için. Buradaki kadına gidin arkadaşlar. Burada para ister büyük ihtimal sizden. Eğer paranız yoksa gelin bana benden isteyin arkadaşlar. Ben veririm size. Ben de tamam atacağım.
Abi bana at orada Eray'a.
Arkadaşlar bu kadına gidin. Eğer ben şu anda Dark Lord olduğum için Dark Lord'un şeyleri, görevleri yok arkadaşlar. Siz buna tıklayın arkadaşlar.
Ben de Black Knight olduğum için yok.
Black Knight var. Biz seni Dark King desem biz seni Black Knight yaptık.
Ha güzel. Sağ olasın.
Arkadaşlar bakın şimdi parayı da aktarmayı da göstereyim size. Buraya ben Murat'a
Oraya arkadaşlar atacağınız para kadar yazıyorsunuz.
aynen 100.000 mi istiyordun sen?
100 mü istiyordum? Resetleyeceğim çünkü.
Arkadaşlar eğer böyle bir daha buna tıklayın. Sonra tekrar bir daha tıklayın. Otomatikman parayı verecek zaten. Okey tıklayın. Murat'a şu an para gitti.
Abi sen bana 10.000 attın ha.
10.000 mi attım? 10 milyar mı?
10.000 attın. 100 bindim, 110.000 oldum.
100 binin 110 nasıl lan? Para yanlış gelmiş sana. Ben parayı attım sana. Dur o zaman. Hı.
Bilmiyorum. Ha şimdi geldi. Doğru tamam.
Emin misin? Geldi mi şimdi?
Eminim. Bir dakika alacağım.
Bakayım arkadaşlar. Hı. Geldi mi şimdi?
Bakayım.
Allah Allah, niye gelmedi?
Dur bir dakika, bir daha atayım. Sıkıntı çıktı arkadaşlar.
Senin de paranı bitiriyorum, kusura bakma.
Yok, para yok, var bende şu an. 1 milyon trilyon falan var. 1 milyar trilyon işte. Al sana 100 bin lira attım. 100 milyar.
100 milyar, evet.
Ne?
Bakalım almış. Almışım, sağ ol abi.
Bir şey değil. Arkadaşlar burada çok önemli değil yani. Burası çok önemli değil. Buraya girmenize gerek yok.
Birazdan bitiririz videomu arkadaşlar. Zaten anlatacak başka bir şey kalmadı.
Aslında var arkadaşlar. Anlatacağım daha bir sürü yer var ama bu videoya yeter mi bilmiyorum. Bir son...
Sığmayacak. Bir sonraki Dragon Mu videomuzda arkadaşlar en detaylı anlatırız.
Hayır. Arkadaşlar bir de yok, başka bir yere gittim.
Bir de Lorenzo'ya mı gittin abi?
Sen oraya gelemezsin. Ha gelirsin de yani bilmezsin orayı. Arkadaşlar burada da
Söyle söyle. Bilirim.
orada şey Murat hani Noria var ya, Noria yazıyor 6 level.
Evet.
Ondan altında Ebland yazar. Oraya ha emin misin?
Geldim.
Bakayım.
Evet geldim, ben Elbelet'teyim.
Ha, aferin, buradasın. Arkadaşlar burada da siz arkada şöyle kırmızı şeyler, mavi şeyler olduğuna bakmayın. Burada da Summoner diye bir karakterin büyüleri var. Dark Wizard'ın da var arkadaşlar burada. Ama siz buradan almayın. Deminki gösterdiğim, yani videonun içinde gösterdiğim yerden alın. Sonra burada bir adam daha var. Burada da yine aynı şekilde pelerin falan satılıyor. İsterseniz buradan da alabilirsiniz.
Aa pelerin. Abi benim pelerinimi de değiştirebilir miyiz?
Değiştiremezsin. Senin tek kanalın var. Evet arkadaşlar. Sonra öbür tarafta şurada bir yerde birileri daha olması lazım.
Nereye gittin abi sen ya?
Evet. Şu anda yok. Burada değil. Öbür taraftaydı pardon. Oyun kasıyor arkadaşlar.
Beni çeksene abi.
Program açık olduğu için. Arkadaşlar şurada Murat neredesin?
Vallahi ben bir yere girdim.
Ha bekle. Ha arkadaşlar Murat yeri bulmuş zaten.
Aa buradaymış.
Burada da bir kadın var zaten arkadaşlar. Burada bakın gördüğünüz gibi Summoner'ın şeyleri var.
Vay ne Smonder'ın. Arkadaşlar burada Smonder'ın eşyaları var, kılıçları var.
Arkadaşlar siz şöyle alın. Bunun da ekran görüntüsünü alın.
Rengine göre anlarsınız zaten. Siz ayarlarsınız bunu.
Aynen. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi.
Summoner zaten bir kız olduğu için böyle gözüküyor.
Aynen arkadaşlar. Şöyle şunlardan alın. Siz gidip bundan almayın. Arkadaşlar burada.
Arkadaşlar yani yeşil de güzel, kırmızı da güzel, sarı da güzel, mor da güzel ama Serhat abinin tavsiye ettiğini alın.
Ama siz arkadaşlar bunu ben yeni görüyorum. Bu neymiş bir bakayım. Ana lan bu gereksiz bir şeymiş ama güzel bir şeymiş. Rastgele bir şey çıkıyor.
Ama buna gerek yok diyor ya bence.
Rastgele bir şeyler çıkıyor bunda. Güzelmiş.
Bunu bilmiyordum arkadaşlar ben.
Başka anlatacak bir şey var mı? Ben çıkmak zorundayım.
Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani bir video sığmadı anlatacaklarım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
10 like'da Dragon Mu'nun, hatta 15 like'da Dragon Mu'nun devamı gelecek.
Evet arkadaşlar, eğer bu
Berat abinin yerine söylüyorum, kusura bakma Berat abi de.
aynen arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olup mutlaka ve mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz.
Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız.
Bay bay. Aynen. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay.
Görüşürüz.